Senin ne işin var burada?
Abi, niye öyle söyledin? Yoksa karşılaştınız mı daha önce? Ateş'in burada İstanbul'da olduğunu biliyor muydu?
Evet. Birkaç kez karşılaştık.
Ve bize söylemedin.
Uygun anı kolladım ama görüyorum ki gerek kalmamış.
Yavrum, hoş geldin bir tanem. Gel, gel otur. Allah aşkına bir olay çıkartma. Yalvarırım. Gözünü seveyim, hırgür çıkarma bu akşam. Ailecek bir yemek yiyelim ne olursun. Ha? Yalvarırım, hatırım için. Bak hakkımı helal etmem. Gel, gel otur sen.
Niye böyle bir şey söyledin gerçekten abi? Sizin aranızda kötü bir şey mi oldu?
Amca yeğen arasında kötü ne olabilir ki?
Ha, iyi. Süper o zaman, sıkıntı yoksa. Ne diyorsun, konsere gider miyiz?
Gideriz tabii kuzen. Neden gitmeyelim? Sevinirim.
Harika.
Hoş geldin bir tanem. Çok özledim seni.
Ben de seni.
Ne oldu, niye gülüyorsunuz?
Çok şey bir an.
Ay, siz çok benziyorsunuz. Vallahi.
Ben artık müsaade istesem babaanne.
Ama yavrum daha tatlı yiyeceğiz.
Söz tatlıya başka zaman gelirim ben sana.
Seni bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kalkmayın lütfen.
Arayı açma sakın. Haberleşelim, tamam mı? Bundan sonra ayrılmak yok.
Tanıştığımıza memnun oldum. Telefon numaram sende var. Ne zaman istersen ara.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir tane tatlıya geleceksin değil mi? Bak söz verdin.
Söz babaanne. Geleceğim.
Oh, kurban olsunlar sana.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim her şey için.
Ben seni yolcu edeyim.
Gerek yok. Zahmet olmasın, ben giderim.
Sen buralardan epey uzak kaldın. Adeti töreyi unutmuşsundur ama belli ki öğreteceğiz. Önden buyur.
İyi akşamlar.
Ee, konser için o zaman haberleşiriz.
Haberleşiriz kuzen.
Anne, inanamıyorum. Mucize bu.
Ben de, ben de inanamıyorum.
Niye geldin?
Çünkü beni unutmanı istemiyorum. Her an, her saniye nefesimi ensende hissetmeni istiyorum. Sana babamı, babamı vuran sevgili eşini anımsatmak için buradayım. Davamdan vazgeçmeyeceğim Cezayir Türk. Bunu bil istedim. Ayrıca ev benim de evim. İstediğim zaman gelir, istediğim zaman çıkarım. Bunu da gör istedim. En yakın arkadaşını öldüren birine refakat etmek ağır geliyor olmalı insana.
Evet. Hele bir de yeğenin olunca.
Bir de benim açımdan düşün. Abisinin, babamın ölümüne sessiz kalan biri refakat ediyor bana. Belki de bu işte parmağı olan biri. Hele bir de amcan olunca. Ne bu?
Babanın emaneti. Gerçek bir amca yeğen olabilseydik sana hikayesini anlatırdım. Al, sende kalsın. Sende kalması daha doğru.
Fırsatım vardı. Niye öldürmedin beni?
Tespihin sahibi yüzünden.
Pasaportları görmüşsündür. Babaannem sana çoktan vermiştir.
Gördüm. O pasaportların hepsi sahte. O pasaportları sana kim verdiyse, seni kim yönlendiriyorsa o ağa babalarına söyle. Hepsiyle tek tek hesaplaşacağım. Kandırıyorlar seni evlat. Oyun oynuyorlar sana.
Bana sakın evlat deme. Sakın.
Hem belki de o pasaportlardan çok daha fazlası vardır elimde. Çok daha farklı deliller vardır. Ne biliyorsun?
Firuze'yi çok iyi tanıyorum. Yanlış yoldasın. Evlat.
Ben olsam o kadar emin olmazdım. Ama aşk işte. İnsanın gözünü bazen kör ediyor böyle. Bak ne diyeceğim. Bir bakarsın Firuze çıka gelir ve her şeyi kendi itiraf eder sana belki ha? Ne dersin?
Kim bilir, belki de sen bir gün çıkıp gelip amcanın ayaklarına kapanıp Dumrul için af dilersin. Dumrul'un manevi kızından af dilersin. Ne dersin? Evlat.
Yaşayacağız, göreceğiz.
Yaşayacağız, göreceğiz.